Ömer Faruk Kaya geliyor. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Ömer Bey, tanıyalım sizi.
Ömer Faruk Kaya, yirmi bir yaşındayım. Ankaralıyım. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Büyümeye halen daha devam ediyorum. Hukuk fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bir yazılım şirketim var. Yönetim kurulu başkanıyım. Ee, bir e, dijital platformda içerik üreticisiyim aynı zamanda. Sohbet üzerine, yani sohbet ediyoruz meslek erbaplarıyla.
Hmm. O zaman kameralara alışıksınız.
Kamera önüne birazcık alışığım diyebilirim evet bu konuda.
Yarışmamızda iddialı mısınız?
Evet, iddialıyım esasında ama ben şu anda eğlenmeye geldim. Eğleneceğimi düşünüyorum. Umarım keyifli bir yarışma olur.
Umarım. O halde hem kazanın hem iddianızı ortaya koyun. Belki de beş yüz bin lira sizin olacak.
Belki.
Geçelim mi sorulara?
Tabii buyurun.
Ömer Faruk Kaya için üçte üç başlıyor. Üçlememizin ilk sorusu. Sahibinden veya satıcıdan ucuza alınmış ikinci el eşyalar genellikle nasıl nitelendirilir? A. Elden düşme. B. Evden düşme. C. Gözden düşme.
A. Elden düşme.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. İkinci soru. Yemeden içmeden kesilip kilo verdiğini ve güç kaybettiğini belirten biri ne gibi eridiğini söyler? A. Tereyağı, B. Buzdağı, C. Mum.
C. Mum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Hızlı şekilde ilk üçlemenin üçüncü sorusuna geldik. Çocukların hızlı hareketlerle ayağa kalkıp oturarak oynadığı, ayağa kalkması gerekirken oturan ya da oturması gerekirken ayağa kalkan kişinin elendiği oyunun adı nedir? A. Gece gündüz. B. Kedi fare. C. Deve cüce.
C. Deve cüce.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Üçte üç yaptınız, bin lira sizin. Sıradaki üçlemenin değeri beş bin lira. Tamam mı, devam mı?
Devam diyorum.
Güzel. beş bin liralık üçlemeye başlarken bir kez Tufan Hoca'dan yardım alabileceğinizi size hatırlatıyorum ve hemen sorunuzu okuyorum.
Klavye kısa yollarından sırayla C T R L artı A, C T R L artı C, C T R L artı V'yi kullanan birisi hangi işlemleri gerçekleştirmiştir? A. Tümünü seç, kopyala, yapıştır. B. Kaydet, yapıştır, kes. C. Tümünü seç, kopyala, kaydet.
A. Tümünü seç, kopyala, yapıştır.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Ya böyle basit şey olur mu der gibi onayladınız ha? Sizin için kolay bir soruydu herhalde.
Yani bilgisayarla ilgilendiğim için birazcık.
Evet. Pekala. beş bin liralık üçlemede ikinci sorudayız. on sekizinci yüzyılda Kule-i Duhter adıyla anılan Boğaz manzarasının vazgeçilmezi olup bir ada üzerine inşa edilmiş tarihi eser hangisidir? A. Saat Kulesi, B. Kız Kulesi, C. Beyazıt Kulesi.
E zaten Boğaz manzarasının vazgeçilmezi dediğine göre tabii ki de Kız Kulesi. B. Kız Kulesi.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Ne yapacağız acaba? on beş dakika içinde beş yüz bine kadar gidecek misiniz bu hızla?
Bilmiyorum, bakacağız.
Evde nasıldı performansınız?
<laughs> Evde tabii daha kolay. Yani baktığın zaman, çünkü burada herhangi bir risk olmadığı için evde daha kolay bir şekilde cevap veriyorum. E burada birazcık gerginim şu anda ama gerginliğimi hafif hafif atıyorum.
Evet. Ee, bakıyorum, eğer bu soruya da doğru cevap verirseniz beş bin lira kazanacaksınız. Gelsin soru. İçinde Ali Baba ve Kırk Haramilerle Alaaddin'in Sihirli Lambası gibi meşhur masalların da bulunduğu Şehrazat'ın hükümdar kocası Şehriyar'a anlattığı hikayelerden oluşan kitabın adı nedir? A. Binbir Gece Masalları, B. Andersen Masalları, C. Ezop Masalları.
A. Binbir Gece Masalları.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. üçte üç yaptınız, beş bin lira sizin. Sırada üçüncü üçleme var, değeri on beş bin lira. Tamam mı, devam mı?
Devam diyorum.
İlk ikisinde kullanmadınız. Üçüncü üçlemede de bir kez Tufan Hoca'dan yardım hakkınız var. Şimdi sorunuzu okuyorum.
Eskiden adli olaylarda çok sık duyduğumuz cürmü meşhudun günümüzdeki anlamı nedir? A. Cinayet, B. Kapkaç, C. Suçüstü.
Evet, cürmü meşhut. Ben bunu duydum büyük ihtimalle. Çünkü e, eski gazetelerde yazan, evet eski manşetlerde yazan bir kelime. E, cinayet değil, kapkaç ya da suçüstü arasındayım şu anda. Suçüstü, cürmü meşhut, suçüstü. Suçüstü demek istiyorum. C suçüstü.
Nereden yakaladınız ipucunu?
Cürüm, cürümden yakaladım.
Ha, pekala, hocaya sormayacaksınız. Onaylatıyorum size. C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Yani bir tereddüt geldi geçti. İki saniye hemen şıkka yöneldiniz.
Evet. Hafiften bir tereddüt yaşadım gerçekten.
Evet, evet. Ee, ama bence joker hakkınızı da kullanın yeri geldiğinde.
Yani bu soruda kullanmak istemedim açıkçası. Öyle söyleyeyim.
Tamam, tamam. Stratejiyi siz belirliyorsunuz. <laughs> Karar sizin. Tamam. on beş bin liralık üçlemede ikinci sorunuz geliyor. Zenginden alıp yoksula verme felsefesiyle efsaneleşen kahraman Robin Hood'un hangi ülkede yaşadığı düşünülmektedir? A. İspanya, B. İngiltere, C. Fransa.
İngiltere olduğunu düşünüyorum. Hmm, ama ben bir hocama danışmak <laughs> istiyorum bu konuda. Çünkü emin olamadım.
Hangi şıklar arasında kaldınız? İngiltere ve...
İngiltere ve İspanya arasında kaldım.
Hocamıza dönelim. Hocam merhaba. <laughs> Çok iyi yarışıyor değil mi?
Merhaba, Ömer Faruk Bey çok iyi yarışıyor. Bize de şükür kavuşturana diyorum.
<laughs> Evet, özledik.
Evet, her toplumda zenginden alıp fakire veren bir kahraman var. Mesela bizim toplumumuzda da Köroğlu zenginden alıp fakire veren bir yiğit olarak belirir ve tüm Türk dünyasında kendisini gösterir. Muhakkak İspanyolların da bir kahramanı vardı ama o Robin Hood değildi. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler.
Evet. B İngiltere demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Fransız kahraman olsa onlar Louis, Pierre, Robert öyle isim olurdu.
Genelde öyle oluyor, doğru.
Evet.
Ama işte bildiğim soruda yine de garantiye almak her zaman daha iyidir.
En iyisi, en doğrusu. Üçlemenin üçüncü sorusu, doğru cevap size on beş bin lira kazandıracak.
İlk yardım sırasında solunum yoluna kaçan yabancı cisimlerin çıkartılması ve hastanın hayatının kurtarılması amacıyla uygulanan tekniğe ne ad verilir? A. Rentek manevrası, B. Heimlich manevrası, C. Boğaz manevrası.
Evet, bildiğim bir soru. İlk yardım sertifikam var. Ondan dolayı B. Heimlich manevrası diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Üçte üç yaptınız, on beş bin lira sizin. Güzel para. Sıradaki üçlemenin değeri elli bin lira. Tamam mı? Devam mı?
E buraya gelirken yani elimde herhangi bir şey yoktu. O yüzden devam diyorum. Devam mı?
Peki. Yeni üçlemeniz başlıyor. Üç soruya daha doğru cevap verirseniz elli bin lira kazanacaksınız. İlk sorunuz geliyor. Kahve içmem, çay alayım canım sözleriyle başlayan New York'ta bir İngiliz'i anlatan Englishman in New York şarkısı kime aittir? A. Sting, B. Bon Jovi, C. Bryan Adams.
Ya Bon Jovi ya Bryan Adams. Bryan Adams daha yakın geliyor.
Müzikle ilgili misiniz?
Evet, ilgiliyim. Bu şarkıyı da çok duydum ama kimin söylediği şu anda aklıma gelmiyor nedense. Ee, hocama danışmak istiyorum.
Tamam, danışalım. Tufan hocamız da müziğe meraklı ama İngilizce parçalara meraklı bilmiyoruz, öyle mi hocam? <laughs>
İngilizce şarkılar söyleyemiyorum maalesef ama Türk, Türkçe ve Farsça şarkılar söyleyebiliyorum.
Siz türkücüsünüz değil mi? <laughs>
Yani yabancı dilde şarkı söylemek çok zor tabii ki. Ben Farsça şarkı söyleyebiliyorum derken de kendimi överek <laughs> söylüyorum.
Hak ediyorsunuz.
Teşekkür ederim. Şaka bir tarafa, Bryan Adams'da çok güzel şarkılar var. Ben de çok seviyorum kendisini ama bizim aradığımız cevap o değil. Ben C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler. Sting'le Bon Jovi kaldı. Siz şarkı söylüyor musunuz?
Söylerim. Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki bir enstrüman çalıyor musunuz?
Şu anda öğrenme aşamasındayım. Gitarı e, öğrenme aşamasındayım. Yani çalmıyorum diyebilirim.
Biliyorsunuz gitaristlerin böyle saçlarını savurarak havalı bir duruşları vardır. Sizde o potansiyel var. <laughs>
Evet. Ee, Bon Jovi mi Sting mi? Çok ikilemde kaldım.
Hangisinin tarzına benziyor?
Bon Jovi'ye çok benziyor ama işte Sting de olabilir. Bilmiyorum.
Bon Jovi, Sting mi? Bon Jovi, Sting mi?
Artık yüksek rakamlarda olduğumuz için ben size kırmızı buton seçeneğinizi de hatırlatmak istiyorum.
Evet.
E, bastığınız takdirde son kazandığınız üçlemenin ederi kadar, yani on beş kazanmıştınız, onun yarısı. yedi bin beş yüz lirayla da ayrılabilirsiniz veya cevabı verebilirsiniz.
Bon Jovi demek istiyorum.
Bon Jovi, B şıkkı, onaylıyor musunuz?
Evet. Bu en zor sorulardan birisi.
En zoru.
Onaylıyor muyum, onaylamıyor muyum? Ya Sting'e de benziyor. Ya çok yakın geliyor birbirine şu anda. Yani halbuki de çok da dinlediğim ve iyi bildiğim bir şarkı ama yani şu anda tamamen
Klibini hatırlıyor musunuz?
hatırlıyorum.
Hmm. Orada nasıl bir klipti? Görsel hafızanız varsa oradan da çıkartabilirsiniz, emin olabilirsiniz.
Bon Jovi mi, Sting mi?
Kırmızı buton mu?
Kırmızı buton mu?
Hı hı.
Hiçbir fikrim yok. Ee, Sting diyeceğim ya.
A şıkkına döndünüz.
Evet.
Onaylıyor musunuz?
Onaylayamıyorum işte. Onaylayabilsem keşke. <laughs>
<laughs> Aslında doğru cevabı bulmak için e, yüzde ellilik şansınız var.
Evet.
Hiç de az değil. Çok tarzları farklı iki isim.
Ya işte çok tarzları farklı ve eee, ama işte bir türlü aklım şu anda gözümün önüne getiremiyorum işte sıkıntı orada. Yani böyle bir soruda takılmak da beni çok üzdü gerçekten yani.
Yo, niye?
Ya çünkü çok iyi bildiğim bir şey olduğu için hani takılmak beni gerçekten üzdü.
Ama yarışmanın güzelliği orada. Hı.
Evet.
Sayaç başladı. Son yirmi beş saniye.
Bon Jovi.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Evet.
Sting'de.
Sting'ti.
Sağlık olsun. Ömer Faruk Kaya, teşekkür ederiz.
Sağlık olsun. Keyif aldım. Teşekkür ederim.
Keyif aldıysanız maksat hasıl olmuş demektir. Keyif almaya geldim demiştiniz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.